Burayı yıkacaklar da, patlatacaklar da biz izin vermedik. Bura bizim tarihi yerimiz. Tüm çocukluğumuz bizim burada geçti. Ben 53 yaşındayım. Ben bildim bilesi bu şelale aynı şelale. Gittiler devletten müracaat ettiler. Biz de izin vermedik buraya. Nereye giderse gitsinler kardeşim. Biz izin vermiyoruz buraya. Burada altın varmış. Öyle diyorlar yani. Burayı patlatacaklar da, yıkacaklar da, buranın doğasını bozacaklar yani.
Zamanla burada 3-4 tane millet yaşamış geçmiş burada. Bizanslar, Romalılar buradan geçmişler. Yalnız bazı uyanıklar bizim bu hazinemizi hazine var diye tahrip etmek istediler. Biz köy halkı olarak buna karşı çıktık. Burayı kazma vurdurmadık. Burası zaten hazine. Milletin gelip eğlendiği güzel bir yer. Şöyle oldu, biz gittik, müracaat ettik. Geldiler Turizm Bakanlığı'ndan. Burasının gerçekten güzel bir harika yer olduğunu tespit ettiler. Burası için Turizm Bakanlığı'na bağlı güzel bir şelalemiz. Artık bundan sonra daha burada define işi falan olmayacak. Kazılmayacak. Allah'ın izniyle. Böyle güzel bir yer burası.
Yeni kazılmış rampadan çıkabiliriz. Motorun güçlü olmasaydı.
Aşıklı Şelalesi'nde idarelerin takınmış olduğu tutum aslında ikinci bir Dipsiz Göl vakasının, talihsiz bir vakanın yaşanmasına engel olmuştur. Bu sevindirici bir gelişme. Burada aslında hukukun hakim olduğunda, sağduyunun hakim olduğunda ve mevzuatın açık ve belirgin bir şekilde belirlendiğinde ne derece çevre felaketlerinin, ne derece tahrip edilmesi, tahribatı yüksek olacak, telafi edilmesi zor olacak doğal kayıpların önüne geçtiğimizi gözlemliyoruz. Burada Dipsiz Göl'deki tartışmaların ulusal boyuta taşınması ve orada bir hassasiyet oluşmasından sonra yapılan mevzuat değişikliğinin aslında ikinci bir Dipsiz Göl vakasını engellediğini, Aşıklı Şelalesi'nin bugün olduğu gibi gelecek kuşaklar içerisinde de korunmasına sebebiyet verdi. Burada Aşıklı Şelalesi gibi doğal değeri yüksek, uzun yıllarda oluşmuş, binlerce yılda oluşmuş alanlarda gerek yurttaşların gerekse de idarelerin takınmış olduğu tüketmeye yönelik veyahut da işte define arama şeklindeki tutumların aslında ne derece kabul edilemez olduğunu da gözlemlemiş olduk. Burada hukuk devleti her şeyin hukuka, mevzuata uygun olduğu bir devlet değildir aslında. Yapılan hataların hukuk eliyle düzeltildiği devlettir. Dipsiz Göl vakasından sonra Aşıklı Şelalesi'nde başta yapılan mevzuat değişikliği, idarelere hakim olan prensipler ve görüşlerin bakış açısının değişmesi sonucu Aşıklı Şelalesi'nin kurtarıldığını haberini almak çok sevindirici bir durum.